Saygıdeğer Hazirun, gündemimizin beşinci maddesi uyarınca kongremize katılmak istediği halde burada hazır bulunamayan ancak telgraf ve fakslarıyla sevgi ve selamlarını ileten değerli protokol isimlerini takdim ediyoruz.
Doktor Nurettin Nebati, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili. Avukat Haluk İpek, AK Parti Genel Sekreteri. İdris Güllüce, Çevre ve Şehircilik Bakanı. Mehmet Kemal Öztaylan, ikinci Bölge Koordinatörü, Balıkesir Milletvekili. Profesör Doktor Sevim Savaşer, AK Parti İstanbul Milletvekili. Nimet Baş, İstanbul Milletvekili. Gülay Dalyan, İstanbul Milletvekili. Tülay Kaynarca, İstanbul Milletvekili.
Aramızda faks ve telgraflarıyla katılan protokolümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz ve çok özel bir mesajı sizlere okumak istiyoruz.
Değerli dava arkadaşlarım, sizlerle aynı davaya mensup olmaktan büyük onur duyuyorum. Bizim davamız ülkemize, insanımıza hizmet davasıdır. AK Parti kuruluşundan itibaren milletimizin büyük teveccühüne mazhar olmuş, üç Kasım iki bin ikiden bu yana girdiği her seçimden zaferle çıkmıştır. Bu kadrolar Türkiye'nin son on iki yılda elde ettiği büyük başarılara, rekorlara, gelişmelere imza atmıştır. Şimdi hem ülkemiz hem partimiz için tarihi bir eşikteyiz. Nasıl ki iki bin on beş seçimleri Türkiye'nin bugüne kadar elde ettiği kazanımları korumamız ve çok daha ileriye taşımamız açısından büyük önem taşıyorsa, AK Parti Teşkilatı'nın kongre süreci de aynı derecede önem taşıyor. iki bin on beş seçimlerine doğru giderken gerçekleştireceğimiz bu yenilenme süreci, yeni Türkiye'nin inşa sürecine de büyük bir ivme kazandıracaktır. Zira AK Parti'nin kaderi Türkiye'nin kaderidir. AK Parti'nin ve dolayısıyla ülkemizin geleceğini şekillendirecek kongre sürecimizin bu bilinçle, bu heyecanla partimizin kimliğine ve adına yaraşır şekilde yapılacağına tüm kalbimle inanıyorum. Bu vesileyle hangi kademede olursa olsun partimizde görev almış ve alacak olan bütün dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik ruhumuzun tecelli edeceği ve gücümüze güç katacak kongremizin partimiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. AK Parti ailesine mensup olan Türkiye'nin refahı ve huzuru ile bütün vatandaşlarımızın hukuku için çalışan dava ve yol arkadaşlarımı sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ahmet Davutoğlu, AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan.
Şimdi gündemin altıncı maddesi uyarınca protokol konuşmalarına geçiyoruz. Açılış konuşmasını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Murat Atım'ı kürsüye davet ediyoruz.
Çok saygıdeğer bakanlarım, Sayın İl Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Belediye Başkanım ve misafir belediye başkanları, misafir ilçe başkanlarımız, Ve teşkilatımızın saygıdeğer mensupları, Sultangazi ilçemizin yarınını şekillendireceğine inandığımız önemli günlerden birisini yaşıyoruz. Bugün burada AK Parti'nin üçüncü olağan kongresini gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle kongremizin partimize, milletimize ve Sultangazi'mize hayırlar getirmesini temenni ederek hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Saygıdeğer Sultangazililer, hepinizin malumudur ki düne göre artık bugün daha iyiyiz. Sultangazi'de somut olarak hizmetler görülebilir noktaya gelmiştir. O somut hizmetlerden bir tanesini şu an içerisinde bulunduğumuz salon olarak görebiliyoruz. Bu vesileyle bu ve benzeri yüzlerce hizmetin Sultangazi'ye gelmesinde büyük emekleri olan saygıdeğer il başkanımıza, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve kıymetli ilçe belediye başkanımıza şükranlarımızı arz etmeyi bir görev olarak biliyoruz. Değerli Sultangaziler, üç Kasım iki bin ikide başlayan milletin iktidarından önce halkın devlet karşısında durduğu yeri anlamak bakımından merhum Abdurrahim Karakoç'un şiirini bir hatırlamakta yarar vardır diye düşünüyorum. Efendim, bendeniz şiir okuma konusunda bir maharet sahibi değilim ancak sunumundan ziyade siz manasıyla ilgilenirseniz beni bahtiyar edersiniz. Üstad Karakoç şiirinde şöyle söylüyordu. O şiirinde bir halk adamını anlatıyordu. Halk adamının bir vali konağında düştüğü durumu şu mısralarla ifade etmişti. Gitmişti makama arzu hal için. Bey dedi, yutkundu, eğdi başını. Bir azar yedi ki oldu o biçim. Şey dedi, yutkundu, eğdi başını. Kapıdan dört büklüm çıktı dışarı. Gözleri çakmak çakmak, benzi sapsarı. Bir konağa baktı alttan yukarı, vay dedi, yutkundu, eğdi başını. Çekti ayakları kahveye, çıktı dışarı. Kahveye vardı, açtı tabakasını, bir cigara sardı, daldı. Neden sonra garsonu gördü, çay dedi, yutkundu, eğdi başını. İçmedi, masada unuttu çayı. Kalktı ki garsona vere parayı, uzattı çakmağı, çakmağı ve cigarayı, say dedi, yutkundu, eğdi başını. Döndü, gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evine döktüler taş. Sordum, memleketin nere kardeş? Köy dedi, yutkundu, eğdi başını. Karakoç Rahmetler diliyoruz. Üstadın şiirinde anlattığı seçkinci anlayışa göre köylü, çiftçi, işçi, fakir itilip kakılır. İnancının gereği olarak başörtüsü takan kardeşlerimiz onların yanında yalnızca ve yalnızca hizmetçilik yapabilir. Anadolu insanı, mütedeyyin Anadolu insanı yönetimde yer alamaz. Bu anlayış devam etseydi değerli Sultan Gazililer, şu anda ilçe başkan adayımız Suzan Dağlar Civan'ı başörtüsü mağduru olarak görmeye devam edecek ve de ilçe başkanı oluşunu göremeyecek. Allah'a binlerce şükürler olsun ki halkın iktidarında artık bu anlayış değişti. Baskıcı bir anlayış sona erdi. Osmanlı'nın kudretli padişahlarından Yavuz Sultan Selim'in Mısır'da, Mısır'ı fethettikten sonra Ümeyye Camii'nde bir cuma namazında ortaya koyduğu anlayış artık hakim. Bu anlayış şu:
Şeyi de alsın. Korumalar da gelsin şöyle. Korumalar da gelsin.
Osmanlı'nın kudretli padişahı Yavuz Sultan Selim Ümeyye Camii'nde namazını kılarken kendisinin önüne atlas bir seccade seren kişiye şöyle der: Burası padişahlık makamı değil, Allah'a kulluk makamıdır. Biz sadece bu ümmetin emanetçisiyiz, sahibi değil. Deyip seccadeyi kaldırtır. Daha sonra Şeyhülislam hutbeyi irade eder. Hutbeyi irade ederken Yavuz Sultan Selim'e hepinizin malumu Hakimül Harameyn, yani Mekke ve Medine'nin hakimi diye bir hitapta bulunduğu zaman Yavuz yine buna müdahale eder ve şöyle der: Efendi, biz bu kutsal toprakların hakimi değil, olsa olsa hadimiyiz, yani hizmetkarıyız. Diyerek hutbeyi düzelttirmesi yeni bir yönetim anlayışını Yavuz Sultan Selim'den bugüne sirayet eden yeni bir yönetim anlayışını artık hakim bir noktada görmeye başladık. üç Kasım iki bin iki iktidarından sonra. Artık AK Parti iktidarında horlanan, ötekilenen, dışlanan, ötekileştirilen bir zümre yok. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde yaşayan bütün vatandaşlar eşit haklar içerisinde ve birinci sınıf insan olarak yaşıyorlar. Bizler de Sultan Gazi'de değerli arkadaşlar on dört Ağustos iki bin bir tarihinden bu yana altı yıl dört ay geçen bu süre zarfında bu anlayış içerisinde hizmet etmeye çalıştık yukarıdan aldığımız biçimiyle. Bu zaman diliminde bizimle birlikte yol yürüyen ve Sultan Gazi hizmet yolunda gecesini gündüzüne katan tüm teşkilatçı kardeşlerimize, üç kademe ilçe yönetimine ve üç kademe mahalle başkanlarına, belediye başkanı ve ekibine, belediye meclis üyelerine yürekten teşekkür ediyorum. Vefat eden tüm kardeşlerimize rahmet diliyorum. Yeni oluşacak ilçe yönetimine de huzurlarınızda başarılar diliyorum. Birlikte çalıştığımız dönem içerisinde Haklarım geçmiş ise tüm kardeşlerime haklarımı helal ediyorum. Bütün kardeşlerimizin de bana haklarını helal etmeleri en büyük temennimdir diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Kıymetli misafirler, değerli delegeler, Sayın İlçe Başkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Protokol konuşmalarımıza devam etmeden önce kongremize katılımlarıyla bizleri onurlandıran bakanlarımıza, milletvekillerimize ve ilk katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ancak programın sarkmış olması dolayısıyla e, protokolü tek tek takdim edemiyoruz, çok özür dileyerek. Protokol konuşmalarımıza devam ediyoruz aynı hızla. E, İlçe Belediye Başkanımız Sayın Cahit Altunay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Çok değerli bakanlarım, değerli milletvekillerim, saygıdeğer il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım ve bugün heyecanımıza heyecan katan, coşkumuza coşku katan teşkilatımızın çok değerli mensupları, saygıdeğer misafirler, değerli basın mensupları. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Üçüncü olağan kongremizin Sultan Gazi'mize hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizlere hoş geldiniz diyorum. Evet, bizim köklü bir tarihimiz, derin bir mazimiz var. Gelecekle ilgili de iddiamız var. Bu iddia ki bugün iki bin yirmi üç hedeflerini ortaya koymuş ve İstanbul'un fethinin altı yüzüncü yılı olan iki bin dört yüz, iki bin elli üç yılını hedef olarak kendine tayin etmiş ve yine iki bin yetmiş birleri gelecek neslin yol haritası olarak bizim önümüze koymuş kurucu liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii ki bugün buranın farklı bir anlamı daha var. Artık yeni Türkiye'yi konuşuyoruz. Artık bugün çok farklı çalışmalar yapıyoruz. Gençliğiyle, kadın kollarıyla, ana kademesiyle yollara düşüyoruz. Omuz omuza yürüyoruz. Ağzı dualı insanların da dualarını alarak yeni hedeflere birlikte koşuyoruz.
Bugün hangi inanç, hangi mezhepten olursa olsun onlar için ayrılık üretenlere sırtımızı dönmüş ve devamlı farklılıkları zenginliğimiz sayarak yol yürümeye devam ediyoruz. Biraz önce Sayın İlçe Başkanım ifadelerinde şunu söyledi. Altı sene dört ay dedi. Hemen bir geçmişe gittim. Şöyle baktım. Sultan Gazi, Gazi Osman Paşa'dan ayrıldığında değerli kardeşlerim, içinde iki tane muhtarlık binası olan dört yüz otuz beş bin nüfuslu tabiri caizse bir köy konumundaydı. Ama her zaman söylerim, İkbal dönemini yaşayan hükümetlerde bunlar korkulu rüya değil. Yeter ki samimi olun, yeter ki hedef koyun, yeter ki çok çalışın. Ulaşamayacağımız hiçbir hedef yoktur, kazanamayacağımız hiçbir başarı söz konusu değildir. Değerli arkadaşlarım, işte bu inanç ve samimiyetle çıktığımız bu yolda altı sene çok değişik özellikleri olan Sultan Gazi'nin, kendine has karakteristik yapısı olan Sultan Gazi'nin her türlü sorununu beraberce aşma gayreti gösterdiğimiz ilçe başkanımız Sayın Murat At'ın başta, olma, başta olmak üzere tüm teşkilat mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve kurucu belediye başkanı olarak da burada gösterdiğimiz uyum, birlikte yaptığımız çalışmalar, hoşgörü ve sabır sayesindedir ki yüzde kırk sekiz olan oyumuz iki bin dokuzda daha sonra tam on puan artarak yüzde elli sekiz buçuğa çıkmış ve İstanbul'da AK Parti belediyeleri içinde ilk üçe girmenin başarısını elde etmişiz. Biz şunu iyi biliyoruz. Bizim her şeye rağmen bizim yüzümüze bakınca Recep Tayyip Erdoğan'ın suretini gören halkım var. Bizim yüzümüze bakınca AK Parti camiasının çalışkanlığını okuyan insanlarımız var. Bize bakınca farklı şeyler düşünen, doğruluğu gören, samimiyeti gören, çalışmayı gören insanlarımız var. Her ne kadar oyumuz yüzde altmışlarda olsa da memnuniyet oranı bu ilçede yüzde seksen beşlerde çıkıyor. Evet, oy vermedim. Belki gene vermeyeceğim. Ama belediyeden memnunum, teşkilattan memnunum, AK Parti'den memnunum diyen insanların sayısı çok fazla. Bu gurur duyulacak, gerçekten sevinç duyulacak bir durum. İşte bugün içinde bulunduğumuz bu salonda dahil olmak üzere İstanbul'un en büyük, aynı yerde büyük konseptlerinden birini yaptık. O zaman Sayın Kadir Topbaş abime dedim ki, abi biz yeni belediye olduk.
Video alma, video alma.
Bize bu konuda yardımcı olun.
Konuşmalarımızı duyar. Fotoğraf al.
Bakın, inanır mısınız, bize bir güven verdi ki gözü kapalı girdik.
Ya da başka yerden al.
Çok şey istiyorsun Cahit Bey.
Ağzımdan bozuk şey çıkabilir yani.
Ama dedi, kültür merkezini, kavşakları, yolları yapıyorum. Belediyeyi de sen yap.
Dedim efendim sizin güvenceniz olursa tamam. Sağ olsun bize o güvenceyi verdi. Sayın Başkanım, bugün yaptığımız şu bina kırk sekiz milyona ihale edildi. yetmiş beş bin metrekare kapalı alanı var. Bugün siz benden iyi biliyorsunuz. Üç katını ancak çıkabiliriz. Ve yüzde beş krediyle aldık. Kiraya verdiğimiz yerler şu anda bu paranın yarısını ödüyor. Birkaç sene sonra tamamını ödeyecek. Bugün önce davranmanın, akılcı davranmanın ne derece fayda sağladığına hep birlikte şahit oluyoruz. Şimdi burada altında yirmi bin metrekarelik bir alışveriş merkezi, onun altında bin iki yüz araçlık otopark, üç tane aynı anda nikah kıyılabilecek nikah salonları ve işte bu gördüğünüz direksiz yaklaşık bin beş yüz kişilik yemekli düğün yapacak düğün salonları, hizmet binaları, idari binalarıyla Sultan Gazi'nin yüz yıllık, yüz elli yıllık geleceğini buraya kurmuş olduk. Sayın Başkanlarım, ben bu konuda bir şey daha zamanı fazla harcamadan söylemek istiyorum. Bakın, Cebeci köyümüz var burada. Hep gider ziyaret ederiz. Baktık ki çok eskilere dayanıyor. Kökler beş yüz yıl öncesine gidiyor. Ve dedik ki Osmanlı arşiv belgelerinde Sultan Gazi'yi bir araştıralım. Sultan Gazi su yollarının olduğu bir yer. Kırkçeşme galerilerinin geçtiği, Mimar Sinan'ın o güzel eserleri, bentleri ve kemerlerinin olduğu bir ilçe. Ve cazibeyle akıtılmış. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan'a verilen bu görev Belgrad ormanlarından cazibe yoluyla İstanbul içine su taşınmış. Ve bu su taşınırken yapmış olduğu bir Mağlova kemeri